Merhaba arkadaşlar, Tesisat Evim kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere e, evlerinde sürekli petek havası almaktan bıkanlar için e, bir video hazırladık. Bu videomuzda e, sizlere otomatik pürüjür nasıl takılır onu göstereceğiz. Bu cihaz otomatik hava alıcı. Bunun için bize bir tane e, bir bölü iki galvaniz kuyruklu dirsek, bir tane iki buçuk veya üç santim uzatma lazım. Tabii bir tane de otomatik hava alıcı. Şimdi gelelim bunu nasıl montaj yapıyoruz onu görelim. İlk başta peteğimizin vanalarını kapatıyoruz. Daha sonra diğer vanamızı da kapatıyoruz. E, tapamızı açarken suyun e, akmaması için biraz peteğin suyunu boşaltıyoruz. Su seviyesini e, üst peteğin biraz altına indirmemiz lazım. Montaj yaparken su akmasın. Evet, bu miktar bizim için yeterli. Daha sonra peteğimizi şey, tapamızı anahtarla sıkıyoruz. Evet. Daha sonra e, otomatik hava alıcımızı buraya takacağız. Onun için buradaki tapayı söküyoruz. Tapayı, tapayı sökmeden önce suyumuzu boşalttık. Basıncın olmaması gerekiyor. Vanalarımız kapalı. Evet, bunu çıkardık. İlk başta kuyruklu dirseğimizi takacağız. Bunun için bunu teflon bantla sarmamız gerekiyor. Su sızdırmazlığını sağlamak için. Evet arkadaşlar, dişimize en az on on bir tur olacak şekilde teflon bantımızı sardık. Bunu dişe gelecek şekilde saat yönünde sıkıyoruz. Daha sonra anahtarla kuyruklu dirseğimizi biraz sıkıyoruz.
Bir tur daha sıkalım. Evet. Kuyruk dirseğimizin ağzı yukarı gelecek şekilde bırakıyoruz. Daha sonra ise uzatmamızı ketenliyoruz. Teflon bant diyoruz. Ketenle kullanabilirsiniz. Ben teflon bant kullanmayı tercih ettim. Yine on, on bir, on iki tur teflon bant doluyoruz. Daha sonra bunu kuyruklu dirseğin ağzına takıyoruz. Şimdi otomatik hava alıcımızı teflonluyoruz. Bunu da dişe oturttuktan sonra kurbağacık yardımıyla bunu sıkıyoruz. Evet, iki dişte kolayca sıktık şöyle güzelce. Bunu da şöyle arka kısma verelim. Evet arkadaşlar. Takma işlemimiz bitti. İsterseniz buraya mini vana da takabilirsiniz ama ben fazla masraflı olmasın diye e, bu şekilde taktım. Şimdi suyumuzu doldurup test edeceğiz. Evet arkadaşlar, montajımız bitti. Şimdi e, peteğimizin suyunu dolduracağız. E, cihazımız havasını kendiliğinden açacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otomatik hava alıcımız bütün havayı dışarı attı ve artık peteğimiz yanmaya hazır. Ee, videomuzu beğendiyseniz e, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler.